Çocuklar hiç dans eden üzümler diye bir deney duydunuz mu?
Hayır.
Hayır. Peki yapacağız o zaman. Çocuklar bu gazlar çok yaramaz demiştim değil mi?
Evet.
İçinde çok gazı olan bir soda var şimdi. Biliyorsunuz bir sürü mineraller var. Mineraller de zaten doğal gazlardır. Bakıyoruz şimdi. Biraz fazla sallamışım.
Fırsatmış.
Bunu bir bardağa koyuyoruz. Evet, yeterince koyduk. Sonra da içine kuru üzümler koyuyoruz. Bakalım neler olacak, gözlemliyoruz. Evet, yakından çekebilir misin? Yandan çek bir de böyle. Aynı hizaya gel. Bakın çocuklar.
Aa.
Bir aşağı bir yukarı üzümlerin dans edişini görüyorsunuz. Oturun şöyle. Aynı göz hizasında daha iyi görürsünüz.
Çok güzel.
Gördünüz mü?
Dans ediyorlar.
Dans ediyorlar. Nasıl dans ediyorlar? Çünkü gazlar kendinden daha ağır bir madde olan üzümü bile bakın dans ettirebiliyor. Çünkü her yere dağılma çabası büyük bir enerjiyle dağılıyorlar ve üzümü bile ne yapıyor? Dans ettirebiliyor. Bir aşağı bir yukarı hareket ediyorlar. Bakın hala dans bitmedi.
Yapıyor. Peki şunu bir tane daha atalım. Dans bitse daha evlerine gidecekler.
Bakalım atalım.
Elime sirke geldi.
Evet.
Hepsinde. Ya, döktün abi döktü.
Pist doldu. Şu an pist doldu.
Yeseydik.
Yakından çekelim tatlım.
Şimdi halay çekiyorlardı. <laughs> Erik dalını da açtılar.
Şuradan çekiyor musun? Tamam. Evet, kapatalım artık.
Gel içeriye doğru gel. Bak değdiği anda. Biraz çek şunu. Üstten de çekelim.